Yepyeni bir videodan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün kırk beş K oluyoruz. Daha birkaç gün önce kırk K olmuştuk. Bugün nihayet kırk beş K'ya çok az kaldı. Sizlerle beraber olacağız ve yakında elli K'da olacağız. Onun videosu da çok yakında gelecek. Yanımda görmüş olduğunuz gibi Scarlett ve aynı zamanda Süleyman Selim var. Hoş gelmişler, sefalar getirmişler. Arkadaşlar bu video on beş bin like gelirse çok kısa bir süre içerisinde elli K videosu da gelecek. Destek vermek istiyorsanız şu anda like atmayı unutmayın. Biliyorum ki kupa kasma videoları olsun, Brawl Talk videoları olsun. Bu tarz videolara çok az like geliyor. Bunu bir kıralım. Şu anda herkes like atarsa çok rahat on beş yaparız ve gerçekten çok memnun kalırım. Ben Edgar'ı alıyorum bugün. Şu anda kırk dört bin dokuz yüz yirmi üç kupadayız ve deli bir şekilde savaş topu oynuyoruz. Savaş topu haritamız arkadaşlar gördüğünüz gibi orta saha. Direkt olarak başlayalım. Hadi gazamız mübarek olsun.
Let's go.
Kerem ve Süleyman, şimdiden teşekkür ederim. Hadi başlayalım bakalım.
Yapıştır hocam. Oha, ilk defa bu arada Ali abinin videosuna konuk oldum ben de.
Serice bir parçalayalım.
Eyvallah abi.
Like atmayı unutmayın chat ilk maça girmeden.
Evet, like atın ilk maça girmeden arkadaşlar lütfen.
Ali abi dedi zaten.
Hadi bakayım.
Süleyman topa dikkat et, pul var.
Evet.
Attık herhalde.
Tamam, attık değil mi? Attık. Bir tane
Let's go.
Güzel.
aksesuarımı ben gereksiz mi harcadım acaba diye düşünüyorum. Gitti mi o?
Sıkıntı yok abi ya.
Gitti galiba o. Bir dakika geldim.
At, tamam.
Biri gitti.
Attık attık attık.
Biri gitti, geldi.
Ali abi attı.
Attın abi.
Tamam, güzel. Evet, ilk maç okeydir abi.
Tertemiz.
İlk maç okeydir. Hızlı bir şekilde bitti.
Biraz hızlı gitti.
Evet evet, gayet iyi.
Abi demiştim otuz saniyede bitecek her maç.
Bu arada ben de Ali abiyle yan hesabımı elli k yapıyorum.
Evet evet aynı anda bu arada. Kerem'le beraber aynı anda olacak arkadaşlar elli K.
Adamı adam
Bu arada çok kısa süre içerisinde kırk beş K olduk. on dört günde on üç K kasıp arkadaşlar günde üç saatten, bilginiz olsun. Bu durumlara falan gelebildik. Sana atacağım şu anda Kerem.
Duvarlar kırık.
At abi.
Al.
Sıkıntı yok.
Attık mı? Güzel. Güzel.
Güzel.
Gayet iyi. Gayet iyi. Gayet iyi. Hiperim doluyor.
Topu ileri atın.
Atarız ya.
Hiper.
Tamam aldım onu da atın.
Tamam.
Güzel.
Hiperi boşa zıplamış gibi oldum ama zaten gol geldi. Sıkıntı yok. Kaybetmeden güzel bir şekilde olalım diyorum ben. Evet, altmış kupamız kaldı.
Üçüncü maçımıza girdik. Güzel.
Oğlum tablet nasıl donabiliyor şu anda oyuna girmeden?
Ali abi şu anda.
Bir dakika arkadaşlar. Bir saniye, ben iptalim. Bir dakika. Geldim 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 geldim.
Hoş geldin abi.
Neredeyim lan?
Vallahi
Heh, tam geldim.
Güzel.
şamanıyım ben.
Güzel.
Oo tamam. Gerek
Attım, harika.
Güzel.
kalmadı.
Harika, çok iyisin. Çok iyisin. Geldim, atladım şey sütüye.
Bibi'yi aldım.
Eyvah eyvah. Gol atacaklar. Bu golü yedik. Kalenin önünde di- bitebilir misin? Ah.
Yapacak bir şey yok.
Ah be.
Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? bir bir oldu.
Dur bakayım. Dur.
Kaybetmeyelim arkadaşlar. Hadi ha gayret.
Ya adam attığı balon efsaneydi ya.
Tamam, okey.
Güzel.
Nereden geldi bana?
Cordelius sağda sağ üstte doğru gidiyor. Top nerede?
Tamam. Abi senin yanında. Ali abi. Cordelius.
Ben de. Cordelius'u aldım.
Güzel. Güzelsin.
Bibi'yi aldım. Sütüye zıpladım, kaçtı.
Kırdım duvarı.
Güzel.
Helal.
Nice. Harika.
Bir takım oyunuydu tam olarak bu.
Aynen öyle.
Herkes her şeyi yaptı.
Güzeldi. Güzeldi. on dört günde on üç bin kupa. Ramazan boyunca kasıyoruz. Full canlı yayınlarda arkadaşlar. Gece iftardan sonra kasıyoruz. üç saat her gün kasıyoruz elimizden geldiğince. Yani demek ki olacağı varmış yani. Ne yapayım?
Yedik lan.
Ah be. Bu arada kötü yedik. Kazanmamız lazım arkadaşlar. Kazanma serisi gitmemesi lazım. Şunu aldım.
Sonra gitsin.
Arkadan ne oldu? Yedik mi?
Biraz.
Orada onu götür.
Harikasınız.
Ali abi ultin açık mı? Açacak.
Sola at, sola at Ali.
Hayır değil. Şimdi şimdi açılmak üzere, açılmak üzere.
Tamam.
Bastım hipere. Bastım ultiye.
Ben de abi. Tamam Allah.
Güzel.
Helal.
Güzel, güzel, güzel.
Güzel güzel güzel.
Harika. Hadi
Abi
Tamam ben alacağım yurdunu.
alırız.
biraz beklet. Feng'e karşı atlayabilirsin Ali abi.
Alamadım.
Ben böyle.
Şuraya atlıyorum ben ya.
O okey. Üçünün ortasına. Helal.
Tamam, güzel. Sana doğru atayım mı?
Oy. Oy.
Çok iyisin be.
Harikasın, çok iyisin be. Çok iyisin Süleyman.
Güzel.
Oğlum herkes kralı geldi.
Harika.
kırk kupamız kaldı.
Çok keyifliydi.
Ne kadar kaldı lan? otuz dokuz kupa mı?
Oo bak bu maç zorlayacak abi. Sen sıkıntı.
Evet, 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 evet.
<laughs> Gol yiyeceğiz abi.
Abi topu al, topu al. Ali abi. Ah be.
Bu arada yanlış yer değil mi?
Allah be.
Ben benim hatam, benim hatam.
Tamam ultim var.
Yapacak bir şey yok.
Yok biz öldük ya. Bizim de hatamız var orada.
Yanlış tarafa zıpladım. Gerçi doğru tarafa zıplasam adamlar öldürürdü beni.
Leon'imiz.
Hayır lan.
Birini aldım. Oy.
Güzel. Vur abi ona da vur. Helal.
Helal abi. Yukarı at, yukarı at.
Al bana.
Gel soldan gidiyorum ben. Fırsat gelince oraya doğru geleceksin.
Şunu aldım.
Ah be.
Beni aldılar.
Tamam.
Yapacak bir şey yok. Birini aldım. Aha, harika, harika.
Aldın aldın aldın. Helal.
Dur.
Geldim bu arada.
Yok abi yok yok. Canları az hepsinin. Siz atarsınız ya. Anan avradım. Kır duvarlarını hepsini. <laughs>
Tamam tamam at, rahat at.
Tamam, güzel, harikasın. At bakalım.
Güzel.
Mükemmel.
Nice.
Hiper geldi bu arada benim. Atlıyorum şu anda ben ya. Umurumda değil.
Bas atla abi ya. Yapıştır onların birine.
Sola atla abi Jack'i. Diyebiliriz.
Şunu aldım.
Tamam hiperim açık. Ultim de var. Evet. Götür onu.
Leon'u da aldım.
Atla abi.
Güzel. Bu da gitti. Leon üzerine.
Güzel.
<laughs> Bayağı iyi.
Temiz maç.
Ya.
Cidden bayağı iyi. Temiz maçtı.
Çok iyi.
Son iki maç chat. yirmi altı, yirmi tam kırk beş, kırk dört.
Son iki maç mı lan cidden? Yo değil. Üç maç. Bir kupa kalıyor lan. Fark ettin mi?
Helal abi sen sürekli Pem'e atla. Pem'i bayağı antiliyorsun.
Ben burayı aldım abi.
Pem'i Pem'i aldım. O galiba e, hasar veriyor değil mi?
İçeri zıplayacağım, içeri zıplayacağım. Tamam güzel. Garanti aldım.
Ultisi Pem'in hasar veriyor değil mi?
Ben, aynen abi. Ultisi
Tamam.
Evet evet evet.
hasar veriyorum. Ben sol tutuyorum.
Eşteyim. Eşi aldım.
Çok güzel abi.
İçerideyim.
Git abi.
Aa ne oluyor? Aks yedim.
Gir kaleye gir.
Attın abi. Sıkıntı yok. Ultisini harcadı adam.
Atamadım. Keşke şey yapsaydım.
Sıkıntı yok.
Eşteyim yine.
Tamam.
Al onu abi.
Tamam.
Helal. Dürüm oldum yemin ederim.
Hiper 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 geldi.
Atla abi vur.
Atladım.
Team var.
At onu.
Hadi be. Hadi yiyin.
Tamam ben burayı temizliyorum.
Nice.
Harikasınız be.
Çok iyi.
<laughs> Oğlum çok eğlenceli geçiyor maçlar ya, kafayı yiyeceğim.
Ali abi bir, bir atladı üçünün ortasına. Cüneyt gibi.
Evet evet. Bu maçtan sonra kırk dört bin dokuz yüz doksan dokuz olacağım galiba.
Oğlum maçta mısınız? Ekranım dondu.
Evet.
Maçtayız maçtayız. Allah.
Ben şu an botum. Abi Allah kahretmesin.
Şu anda çok kötü. Şu hiçbir şey yapmıyorsun sen şu anda var ya.
Abi ekranım dondu. Giriyorum giriyorum giriyorum. Tutun tutun tutun.
Yok, sıkıntı yok.
Geldim.
Rico gitti.
Geldim geldim geldim. Geldim.
Gitti. Adam ulti atacaktı.
Tamam adam be.
Son anda aldım adamı. Çok güzel oldu.
Helal be.
Aralarına atlayacağım.
Tamam attım ben attım.
Güzel.
Güzel.
Nice.
Mükemmel be.
Helal Süleyman abi.
Vallahi ben şurayı şamarlıyorum.
Tamam geldim. Daryl'a doğru gittim. Colt. Colt aldım.
Helalsin abi, helalsin.
Abi bir de Rico'yu al abi.
Onu da aldım.
Helal.
Of. Gel abi bir de beni al oradan.
Hayır hayır alamadık. Ulti kalmadı. Yapacak bir şey yok. Atamaz ama ya, güzel. Üç kişi geleceklerini bir kişi geldiler.
Evet, evet.
Gelemediler daha doğrusu.
İnşallah bugün.
Güzel. Tam top al, top al.
Oo, ben öldüm oğlum. Gelemiyorum.
Uuu, Daryl yani anlat, anladın sen onu Daryl.
Gelemiyorum.
Daryl yaşıyor mu?
Gitti gitti, hepsi gitti. Aha oha, Aks bastı, aks bastı Rico tam şey yaparken.
Oğlum Daryl değil de ben öldüm.
Güzel öldürdü beni.
Geride aksi var. Colt'un dikkat et.
Dikkat edin. Dikkat edin. Tamam güzel.
Tamam attırmam ben onu. Abi bütün map niye kırılmış bu kadar ya?
Atabilirsin bana belki.
Ben kırdım değil mi bu map'i? Yok lan Colt'ta.
Oo, adama bak, adam hiper bastı tam atladığımda. Kazandık zaten ya. Şöyle şöyle aldım bunu da.
Oy.
Nasıl verin abi?
Hiper.
At abi onu da at. Gol at.
Gol.
Helal be.
Helal.
<laughs> Harika.
Çok iyiydi.
Son maç.
Son maç.
Evet arkadaşlar. Şu anda kırk dört bin dokuz yüz doksan dokuz kupadayız ve son maçımız.
Last game.
Hadi bakalım.
Abi.
Hayırlı uğurlu olsun. kırk beş
Hadi abi hadi.
Berat da geldi abi.
bin kupa. Tam arkadaşlar. Bu arada şu anda like'ınızı atmayı unutmayın.
Berat da yalnız bırakmadı bizi.
Kupa videolarına like atmayı unutmayın ki kupa kasmaya devam edelim. Şu anda arkadaşlar on dört günün karşılığını almak üzereyiz. kırk beş K, otuz ikiden kırk beşe. Bir hafta sonra da elli K videosu gelir inşallah. Like'ınızı attığınız sürece videolar gelmeye devam edecek. Hedef yetmiş K, bakalım ne yapacağız, olabilecek miyiz? Umarım şu maç yenilmeyiz. Beni aldılar bu arada.
Abi Ramazan kırk beş olsa olurdun ya.
Berat Ali de şu an bize eşlik ediyor bu arada abi.
Arkadaşlar aman.
Abi son maça özel ben de buradayım. Vallahi çok heyecanlıyım şu anda.
Hadi bismillah.
Abi ben de buradayım.
Herkes burada arkadaşlar. Berat Ali ne alaka?
Herkes burada arkadaşlar.
Berat Ali ne alaka?
Berat Ali de geldi, şimdi T F F konuşacağız.
Evet, saçma sapan Shelly'yi atladım bu arada az önce heyecandan.
Abi.
Oğlum ben bir şey söyleyeyim mi?
Ali abi.
Yenileceğiz bu maçı. Allah kahretsin. Ne yapacağız?
Abi ulti çekti beni. Ne olursun.
Yok abi
Abi bozmayın
Ya.
yok.
moralinizi. Devam devam devam.
İmkansız. Berat!
Sıkıntı yok.
<laughs> Berat sen...
Devam.
Abi
Berat motivasyon yap hemen.
Abi sen.
yetenekli bir oyun. Ama Tara senin de için gol yedik
Abi siz çok kral adamlarsınız. Kral
Tamam birini
lan.
adam.
aldım. Birini aldım da kaz kaybettik.
Bak abi son maç.
Kanka son maç olmaz ya.
Oğlum.
Hayır ya.
Oğlum son maçta nasıl patladık lan?
Hayır son maç olmaz.
Abi çok antrenman rakibe baksana.
Çok saçma ya.
Ha yine son maç.
Bir dakika, yine son maç.
Evet.
Bas bas bas, yine son maç.
Yine son maç.
Yine son maç.
Tamam.
Bas.
Videodakiler bunları unutun.
Hayır hayır son maç. Tamam tamam bu sefer olacak.
Hiç yaşam.
Haydi bismillahirrahmanirrahim. Bana bırakın lan Rico'yu.
Oy. Abi gir oradan gir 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 gir. Yakaladım.
Helal.
Çok güzelsin.
Oy. Onu da aldık.
Atamaz atamaz atamaz. Çok güzelsin hemen.
Tamam. Size atıyorum.
Geri geliyor.
Al.
At abi.
Geri atamazsın şu an bence.
Atarsın atarsın. Atarsın be. Atarsın.
Ya burada ben varım.
Nice.
Nereye atamıyorum?
Helal be.
Aslan ya. Ben unuttum senin şeker olduğunu. <chuckles>
Abi adam yetmiş yedi milyon kupa.
Atlıyorum adamın üstüne. Bana ne ya? Aldım tamam.
Ananı.
Geriye gidiyorum. Kaçamıyorum adamdan. Çok fazla
Abi duvara
Ya
ulti attı.
yapıştırdılar bizi.
ben de burası. Ben de burası abi. Ben de burası. Sen rahat.
Tamam bir tanesini al. Bir tanesini al. Gö- gönder öteki dünyaya.
Ultim açılıyor. Geliyorum. Nerede lan adamlar? Ha Shelly burada.
Canı yok birinin sağ, soldaki sağdakinin canı yok. Ali abi search var. Search var. Search var. Kaleye zıpla.
Dedik mi?
Allah kahretsin, kaleye zıplasaydım.
No.
Keşke adamı alırım diye ona zıpladım.
Sağ tarafı tuttum Seli.
Abi bak bu maçı kaybedemeyiz söyleyeyim.
Yo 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 etmiyoruz abi dur. Oğlum sağ taraf sizde sizde.
Lütfen, benim hiperim geldi bu arada da ultim yok.
Ee, sola sıkacağım Süleyman abi, sola sık gelmesin biri. Topu sağ üstte
Gireceğim abi.
Tamam.
atabilir misiniz? Ben atarım.
Sağ üst, sağ üst, sağ üst. Attım bir yere.
Seli aldım.
Bir yere attım.
Attın mı?
Sen de. Sen de. Sen de.
Can yok. Attın onu.
İşte bu. İşte bu.
Let's go.
Hayırlı
Çok iyiydi be.
Çok iyiydin.
olsun abi.
Çok iyiydin.
Bu kadar abi.
<laughs> Hayırlı olsun sanki.
Bu kadar abi. Bu kadar.
Hayırlı olsun abi.
Eyvallah arkadaşlar. Eyvallah. Eyvallah.
Vallahi tebrik ederim abi.
Çok iyiydi.
Heyecanlıydı.
Hepinizin eline sağlık. Tebrik ederim.
Sonunda be.
kırk beş K arkadaşlar. otuz ikiden kırk beşe. Gerçekten zordu ama başardık. Teşekkür ederim buradan destek veren. otuz ikiden kırk beşe gelen, gelirken ki on üç bin kupada destek veren bütün arkadaşlarıma teşekkür ederim. Chat'e teşekkür ederim. Sizlere teşekkür ederim. Like atan elleriniz dert görmesin. Evet, elli K. Sıradaki hedef elli K. Teşekkür ederim her şey için. Bu arada Scarlet kırk dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz kupada kaldı galiba. <laughs> S S alsana, S S alsana, gönderirsin bana Kerem.
O yüzden.
İki tarafta video var, ikisinden birine gidebilirsiniz. Bu tarafta arkadaşlar kırk K videosu var. Bu tarafta kırk beş K şey elli K gelince onu koyacağım daha sonradan, bilginiz olsun. Tam ortadan kanala abone olabilirsiniz. Hadi sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.